Merhabalar arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Bullet Echo oynuyoruz. Oyunun amacı, burada kahramanlarınız var. Bu arada ben yeni yükledim oyunu. O yüzden çok kahramanım yok. Sıradan kahramanlarımız var. Onun dışında efsanevi, destansı, nadir. Ben bu adamı kullanıyorum. Onun dışında üç tane modu var. Operasyon modu. Ben de bunlar açık değil ama. Hadi başlayalım. Oyunun amacı, indiğiniz yerde mühimmatlar var, can var, e, zırh var. Bizim adamı öldürdü. Buraya gel evlat. Öldük. Ölmedik. Şu adamı hemen canlandırıp kendime can basmam lazım. Yoksa ben de öleceğim. Tamam, yüz canım oğlum. Zırhlar var. Onun dışında susturucu geliyor. Onlar özel eşya tabii ki. Oyunun ortasında oluyor genellikle. Ee, zırh güçlendirici var. dört tane geliştirici özellik var diyeyim. Şu an adam var burada. Bu arada alan da daralıyor. Öldüm. Ölmedim. Alan da daralıyor. Şurada çarpı noktası var gördüğünüz gibi sarı. Oraya doğru ilerlememiz lazım. Çok kötü kaldık. Ama üç versus bir kalmışım zaten. Çok yapacak bir şeyim de yoktu.
Level atladıkça e, ödüller geliyor. Onun dışında görevler var. Klasik oyun. Ama ben beğendim oyunu. Bu arada Mobile Legends çekecektim. Ama bakımda gibi gözüküyor çünkü giremedim. Yarım saat oyunu açık bıraktım girmek için. Girmedi. Büyük ihtimalle bakımda. Şu an yavaşça gidiyorum. Çünkü bu adamlar beni öldürüyor. Çok güçlüler. Gördüğünüz gibi. Öldüm. Benim kahramanım şu anda oyunun verdiği ilk kahraman ve en güçsüz kahraman. O yüzden çok bir şey yapamıyorum. Karşımdaki kahraman da bana oyunun verdiği ikinci kahraman olacak diye düşünüyorum. Güçlü çünkü. Ya da en güçlü odur, bilemiyorum. Zırh aldık. Mühimmat da aldık. İyi başladık şu an oyuna. Birini aldık. Birini daha aldık.
Kazandık. Kolay oldu. Oyun kısa sürüyor ama güzel. Ödülümüzü de aldık. Bu video kısa sürebilir. Çünkü şu anda tek yapabildiğim bu. Yani oyunda tek amaç bu. Kısa da sürüyor maçlar. O yüzden yapacak bir şey yok. Hiç adaletli olmadı ama ölmedim en azından. Tamamdır. Birisi öldü. Yapabileceğim bir şey yok. Ben de öldüm. Kötü oldu bu.
Borun e, ne dedim lan ben? Bu arada oyunda hızlı gitme var. Hızlı giderseniz ayak sesleri ortaya çıkıyor. Rakipler sizi duyabiliyor. Bir de böyle yavaş gidebiliyorsunuz. Ama çok yavaş gidiyor, sıkıntı orada. Bizim adam öldü. Tamam, kaldıralım hemen. Ah be, iki kişi almıştım. İki kişi öldürmüştüm. Sıfıra yazdı. Onu anlamadım ama. Tamamdır.
Ama öyle olmaz ki ya. Tam takım arkadaşımı kurtaracağım. Saldırı yiyorum. Tamamdır. Şu an beş kişi kaldık. üç kişi biziz. iki kişi de rakip. Kazandık. Görevi de tamamladık.
Yeni kahraman açıldı. Bunu kullanacağım ben. Bu kahraman daha etkili. Canı fazla ve has- hasarı da fazla. Tamamdır. Tamam. O adam beni nasıl öldürdü diyecektim. Arkadan vurmuşlar. Yapacak bir şey yok. Arkalanıyoruz sürekli. Tamam. Bunu da alalım. Şimdi gidelim. Gidemedik.
Şu an biraz kötü kaldık. Çünkü büyük ihtimalle üç versus bir kaldım. Dediğim gibi üç versus bir kalmıştı. Onu da yapamadım. Yapacak bir şey yok. Bu son maçımız olsun. Zaten tek yapabildiğimiz şu anda bu. Eğer yeni mod açılırsa ben oynamaya devam edeceğim video dışında çünkü. Yeniden video çekmeye başlarım. Onun dışında çeker miyim videoyu bilmiyorum çünkü aynı şeyi yapacağız. Abi adam oradan geçiyor, ben geçemiyorum ya. Uyuz oldum. Abi canlandıramadım ya. Kazandık. Son ödüllerimizi de alalım ve videoyu bitireyim.
Bu videoluk bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.